İkinci Kabe'nin bize sunduğu mesaj sonsuzluk. Sonlu bir hayatla kendini sınırlayan bizlere Allah Azze ve Celle sonsuzluğa işaret ediyor. Veraların verasına, seküler bir hayata değil müteal bir hayata, yani maveraya doğru bizi kanatlandırıyor. Fizik dünyanın verileriyle kendini sınırlamak değil, metafizik bir dünyaya bizleri taşıyor. Zaten Kabe'nin en önemli özelliği aşkınlık boyutudur. Var olanla kendini sınırlamak değil. İşte bunu yakalayabilmek için Kabe üzerinden sonsuzluğa kanat çırpıyoruz. Ebede odaklanıyoruz. Sonsuz esenliği elde etmek için Allah'ın kapısına dokunuyoruz. Allah'ın evinde Allah'a misafir olmayı tercih ediyoruz. Bunun şifresini kim bize veriyor? Sonsuzluğun simgesi olan Kabe bizlere veriyor. Yine Kabe sınıfsızlığı bizlere sunuyor. Her türlü sınıftan, mesleki sınıflardan, ideolojik sınıflardan, ırkı sınıflardan, ulusal sınıflardan, her türlü mezhebi, e, hizipsel sınıflardan arındırıyor. Tek sınıf, kul olma kategorisine hepimizi taşıyor. Allah'a kulluğun o ulaşılmaz engin zenginliği içerisinde bizleri eşitliyor giydiğimiz ihramlarla. Renkleri tek renge indirgiyor. Allah'ın boyasıyla boyanacaksınız diyor. Sarı, siyah, beyaz, esmer, tüm renkler devre dışı. Sıbgatallah, Allah'ın boyasıyla boyanınız. Dolayısıyla ihramı giydiğimiz zaman Allah'ın boyasıyla boyanınız, yani sınıfsızlığı yakalamış oluyoruz.